Çok değerli muhtarlar, basınımızın fedakar çalışanları, hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Onikişubat Belediyesi adeta Onikişubat ilçesinde Milli Eğitim Bakanlığı'yla yarışıyor durumdadır. Şu an 3 okulumuz eğitim ve öğretime Onikişubat Belediyesi tarafından yapılan 3 okulumuz, ikisi faaliyete başladı. Üçüncüsü kısa bir zaman içerisinde, dördüncüsü de lise olarak açılacak Allah izin verirse Kale kasabamızda. O da hizmete girdiğinde yaklaşık 1000 küsür öğrenci burada eğitim öğretim hayatlarına devam edecekler. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu ülkenin insan kaynağını doğru kullanarak anca çok farklı noktalara, çok daha iyi noktalara ulaşabileceğine inanıyoruz. Bizim en büyük kaynağımız bu. Çünkü bir şehrimizin, ülkemizin bir taraflarından madenler fışkırmıyor. Gerçekten biz ancak insan kaynağımızı doğru, verimli kullanabilirsek inşallah bu ülkeyi çok farklı noktalara, muasır medeniyetler noktasına getirebiliriz düşüncesindeyiz her zaman. O yüzden biraz önce Milli Eğitim Müdürümüz de ifade etti. Sadece bakanlıklarımızın yaptığıyla yetinmiyoruz. Belediyelerimiz de burada kendilerine düşen görevi fazlasıyla, çok fazlasıyla yapıyorlar. Ben o yüzden emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah mahallemizdeki çocuklarımızın, şehrimizdeki çocuklarımızın buraları çok güzel bir şekilde kullanıp inşallah vatanımıza, milletimize hayırlı, inşallah vatanımızı, milletimizi çok farklı noktalara taşıyacak insanlar olarak yetişeceklerine inanıyorum.
3 seneden bu yana Milli Eğitim Müdürlüğümüzle beraber her sene 45 ila 55 bin civarında kitap alıyoruz. Onları beşli setler haline getiriyoruz. Bütün okullarımıza dağıtıyoruz. Sadece 13 Şubat'taki okullarımıza değil, bütün Kahramanmaraş'taki okullarımıza. Bu senenin sonu itibariyle 1 milyon civarında öğrencimize bu okutmaları inşallah sağlamış olacağız. Değerli kardeşlerim, bu ülkenin iyi yetişmiş nitelikli insanlara ihtiyacı var. Bu ülke nitelikli insanlar yetiştirdikçe uluslararası ölçekte ve içeride çok daha güçlü olacaktır. Onlarla rekabet etme imkanımız olacaktır. Gördüğünüz gibi 2 sene önce bu ülkeye şimdi bizim silahlısını yaptığımız o İHA'ların parçasını vermiyorlardı. Ama bu ülkenin çocukları bugün o İHA'ları yaptı ve silahlısını da yaptı.
Demek ki bu ülkenin çocuklarına fırsat verdiğiniz zaman her şeyi yapacak. Biz de işte bu bağlamda onların bilgilerini artırmak, daha iyi yetişmelerini sağlamak bakımından bu sosyal etkinlik merkezlerini açıyoruz. 4 noktada aşağı yukarı 2400 civarında öğrencimiz bu sosyal etkinlik merkezimizdeki çalışmalardan, kurslardan istifade edecekler. Okuyacağız. Okuyacağız, hem kendimizi kurtaracağız, hem ailemize faydalı olacağız, hem de ülkemize inşallah katkı sağlayacağız, faydalı olacağız. Artık önümüzde efendim bizim imkanımız yoktu, biz sosyal etkinlik merkezlerine gidemedik, oralar ücretliydi falan diye bir bahanemiz yok. Kitaplar önünüzde, hepsi belediyemizde. Size sadece, sadece gayret etmek, çalışmak kalıyor. Bunu yapacağız değil mi inşallah? İnşallah. Sizlere güveniyoruz. Sizler bu ülkeyi bizden daha iyi yöneteceksiniz. Sizler bu ülkeyi bizden daha iyi noktalara taşıyacaksınız inşallah. Onun için gerçekten bu ülkenin geleceği güzel bir ülke olacak inşallah. Genç bir nüfusu var, kaliteli, yetişmiş çok iyi insanlar olacak inşallah ve bu ülkeyi kimse tutamayacak. Ülkemize, milletimize layık olmak için hep beraber inşallah gayret edelim. Ben bugün bizlerle beraber olan başta öğretmen kardeşlerimiz, teşkilatımız, başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, muhtar kardeşlerim, hanımefendi kardeşlerim ve bütün bugün bizlerle beraber olan meclis üyelerimizle beraber hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Allah diyorum inşallah sizlere, bizlere ömür versin. Hep beraber böyle inşallah hizmet etmeye gayret edelim diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah. Hadi bakalım. Siz görünüyorsunuz değil mi? Yakın mı evler, uzak mı? Nereden geliyorsunuz?
İlk başta biz buraya bu kadar güzel olacağını sanmamıştık. Kitapları filan, dershaneler daha çok bizim ilgimizi çekmişti ama yani dershanelerin de bizim için iyi bir fiyatta olmadığını görünce bu imkanlardan yararlanmak istedik. Hanife Mahçiçek'e de teşekkür ediyorum bize böyle bir imkanlardan yararlandığı için.
Durum olmayan öğrenciler için gerçekten böyle bir şey iyi oldu, yani böyle bir etkinliğiniz iyi oldu. Dershaneler çok pahalı, daha da fazla pahalanıyor.
Biz Hanifi Mahçi'ye çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinlik sunduğu için.
Biz Sosyal Etkinlik Merkezi çok beğendik. Beklentilerimizin çok daha üzerindeydi. Kaynaklar gayet kaliteli kaynaklar. Belediyemize Hanifi Mahçiçek'e bize bu imkanları sunduğu için çok teşekkür ederiz.
Melisa Kurşuncuyum, sağlık meslek mezunuyum. Orada derslerimizde tam hep sağlık görüldüğü için hani böyle derslerimiz alınmıyordu, temel matematik falan filan olsun. Bence güzel, yararlı olacak. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Bugün ikincisini açtık Sosyal Etkinlik Merkezimizin. 4 noktada Sosyal Etkinlik Merkezi adı altında öğrencilerimizle beraber onları geleceğe hazırlamak, üniversite sınavlarını hazırlamak, derslerinin tekrarını sağlamak, ayrıca sanat çalışmalarını birlikte yürütmek amacıyla bu tesislerimizi hizmete aldık. Bu ikincisiydi. Bugün değerli ilçe başkanımız Fırat Bey ve çalışma arkadaşlarımız, teşkilatımız hep beraber, çocuklarımızla beraber bu mutluluğu yaşama imkanını bulduk. Yaptığımız tesisler çoğaldıkça devam edecektir. Bunları yaygınlaştıracağız. Ve Kahramanmaraş'ımızı özellikle eğitim alanında iyi yetişmiş insanlar bağlamında daha yukarılara, daha iyi noktalara çekmek için de hep beraber gayret edeceğiz. Ben bir defa daha bugün bizlerle beraber olan ilçe başkanımız Fırat Bey ve çalışma arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum inşallah.
Evet, bugün 12 Şubat Belediye'mizin hizmete aldığı gerçekten eğitime büyük katkı sağlayacağına inandığımız eğitim merkezimizi açıyoruz. Açtık biraz önce. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biraz önce bütün sınıflarımızı, dersliklerimizi gezdik. Çalışma alanlarını gezdik, kütüphanemizi gezdik. Hepsi gerçekten bizim insanımıza, bizim öğrencilerimize yaraşır biçimde birinci sınıf kaliteyle çocuklarımızın hizmetine sunulmuş. Ben önce belediye başkanımıza, bütün emeği geçen müdürlerimize, çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum.